Bayraksızlar, bayraksızlar. Yere düşse bayraksızlar. Nereden bilsin kıymetini? Soysuz, sopsuz bayraksızlar. Ne olurdu yazmasaydım ben bu kara yazıyı. Bilmeseydim Ahmet soysuz içimdeki sızıyı. Yıldızların isyanı var. Yine ol taşıyan velek. Damla damla kan akıyor. Delik deşik bu yürek. Al rengine kara bağlar Yastadır deli gönül Aşığın olmuşum Hastadır deli gönül Toprağa düşse Ölüm güç verir bize İnandıma teslim oldum Zulüm güç verir bize Uğrunda öyle yiğit Kim ne bilsin ne kadar Geriye neden kaldı Hepsini kurban eder. Yamadında gezindiğim Şimdi dağlar ağlasın Bayrağımız serlendi. Şimdi çaldır olasın. Bayrak yere düşerken alkışlayan sizleri kahredeceğiz Türk milleti. Destek veren güçleri. Susmayın ey milletim. Bayraksız da ar olmaz. Susar şehitler. Vatan bize yar olmaz. Boşu bozuk yaylada pusuları kurdular. İki yaşında yiğit Kürşatı vurdular Bundan gayrı düşmanım Bayrağı ters bakanlar Artık hesap vermeli Dağı taşı yakanlar Melekut aleminde Destan olan adam bizim Dalgalansın bayrağım Üstündeki kan bizim Dört aylık bebeklere kuşu sıkan neredesin? Nereye gidersen git, öleceğin yerdesin. Hükmü ilahi varsa, belki doğru yaratan. Kan düşmanı olmuşuz, çekilsinler aradan. Alperim yaşamak ki, bundan gayrı ağır gelir. Ay yıldızlı bayrağı, bu yeryüzü doğru gelir.